Merhaba arkadaşlar, şimdi size Arnavutluk banknot ve madeni paralarını tanıtacağım. En büyük paraları 1000 lek. Şu şekilde. Burada birinin resmi var. Peder Bogdani 1600'lerde yaşamış. 1600'lerde yaşamış. Şu an 1 lek 50 kuruş falan yapıyor. Yani bu 500 lira günümüz kuruyla. Ve yaklaşık 10 dolar, 10 euro civarlarında falan bir şey yapıyor. Yaklaşık tabi. Şöyle 500'lük var. Bu kimmiş? İsmail Kemali 1800'lerde yaşamış. 500 lek. Evet, 500, 500, 500 ve 200 lek. 200 lek. Bu da Naim Fraşeri, yine 1800'lerde yaşamış. Bu şekilde. Bu da 100 TL yapıyor aşağı yukarı şu an. Bozuk paralara gelince 100 lek madeni para. Arkasında şöyle bir kadın resmi var. Başka ne var? Aa, şu 5 dinar Makedonya'dan kalmış. Araya karışmış. Kenarda dursun. Bakayım. Şöyle 20 var. 50 yok, daha elime geçmedi. 20 var. 20 lek. Arkası da bu şekilde. Ve 10 lek. 10 lek. Şu an 5 TL falan yapıyor. 100 leki madeni yapmışlar. Yani şu 50 lira yapıyor. Aslında büyük bir para ama madeni olarak yapmışlar. 100 madeni, 200 banknot şeklinde. 500'lükler var ve en büyük paralar da 1000. Bu da dinar.